Arkadaşlar, bugün sizinle sizce ne yüklüyoruz? Tabii ki de çok internette oyunlardan birisini yüklüyoruz. Hatta bu sefer iki tane yükleyeceğim. Bir tane değil, iki tane yükleyeceğim. Biri eğlence, dost ve oyunları yükleyeceğim. İkincisi de Brawl Stars yükleyeceğim. Ay, şu anda bende onlar yüklü değil. Onlar şimdi yükleyeceğim. Bakalım hiç bu, bu oyun zaten bu oyunun çocukluğumuzun hayali, herkes çok seviyordu. Ama şimdi bakacağız güzel mi güzel değil mi? Şimdi yüklüyoruz. Yaklaşık bir, birkaç dakika sürer yaklaşık. Mesela bir iki dakika ya da üç dakika en fazla. Ee, işte sonra e, neyse biraz beklerim. Siz de, siz de beklerken abone olmayı, takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Gerekirse takip etmeyi rekoru kırın. Sizi seviyorum. Evet. Şu anda yedi, sekiz, dokuz. E, çok yavaş gidiyor. Böyle, bak ben böyle oyunları sevmiyorum ya. Bak çok kötü oluyor. Neyse bekliyoruz. Ne ara on ikiye geldi lan? Ben yavaş diyorum. O çok hızlı geliyor. Ha. Ay ya, yarım saate bekliyoruz, olmuyor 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 abi, olmuyor olmuyor. Olmuyor abi, olmuyor. Olmuyor abi, olmuyor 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 olmuyor. Yeter ya. yirmi bir daha. Daha yirmi birdeyiz. Kaç dakika geç? En fazla bir dakika geçmiştir. Şimdi neyse bekliyoruz. Biraz bekliyoruz. Bak. P U B G, P U B G, P U B G. Hatta